Başarı, bir şeyin başarılı olup olmadığını e, şu anda söyleyemezsiniz. Yani genel, yani benim e, buradaki önemsediğim bir e, bakış açısı, başarı insanın hayatının sonunda belli olur. Yani şu anda biz başarılı mıyız da diyemeyiz, başarısız da diyemeyiz ama bazı e, e, sonuçlar aldık şu anda. E, insan e, hayaller ve hikayelerden oluşan bir varlık. Yani bir konuda hayalleri vardır. Bu hayallere uygun çalışırken bir hikayesi oluşur. Bu başarı hikayesi olur ama bazen başarısızlık hikayesi olur. Ama sonuçta ortaya bir e, e, insan davranışı ortaya çıkar. Yani bir e, yaşam e, ve e, hikaye ortaya çıkar. Yani bu, bu, bu çerçeve içerisinde yani benim e, önemsediğim bir şey, bir, bu konuda yani hayallerinin olması gerekiyor kişinin. Hatta kendini aşan, e, yani hep e, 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 muasır medeniyet seviyesiye düşünür. Halbuki muasır medeniyet seviyesinin üstünü hedefleyen hayallerin olması gerekiyor. Yani bilimde de şu andaki bilginin daha üstünü gösteren hayaller olması gerekiyor. Hatta böyle e, e, bir sultanlardan birisi vezir almak istiyor kendisine. Veziri e, seçmek için bir yöntem geliştiriyor. O yöntem şöyle bir yöntem. Bir kapı yaptırıyor. Kapıda belki on on beş tane kilit var. Diyor ki bu kapıyı nasıl açarsınız diyor. Vezirler gelip e, sınava gelenlerin çoğu diyor ki bu kapı açılmaz, bu kadar kilit var diyor. Bir tanesi diyor ki bu kapıda bu kadar çok kilit var, bu açılmaz gözüküyor ama benim vazifem bu kapıyı zorlamaktır diyor. Gidiyor ve kapı hiç kilitsizmiş, açıp giriyor. Ve o kişiyi vezir olarak alıyor. Hayatta yol, hayat yolunda ilerlerken de ön yargılarımız önümüzdeki en büyük zihinsel engellerdir. Bunları aşmak gerekiyor. Benim en çok e, karşılaştığım şey yani yeni fikirleri topluma kabul ettirmek değil, eski fikirlerin söküp atılmasıyla ilgili zorluklar hep yaşadım. Eski alışkanlıkların değiştirilmesiyle ilgili zorluklar yaşadım. Yani toplumda yeni bir yöntem geliştirdiğim zaman, mesela manyetik uyarım tedavisi gibi bir tedavi yöntemini Türkiye'ye getirdiğimiz zaman bütün meslektaşlar topa tuttu beni. Ya bu nereden çıkarıyorsun bunu? Ee, bunun bilimsel referansı nedir diye. E, bilimsel referansı vardı ama Türkiye'ye yabancıydı. Bununla ilgili ön yargılar nedeniyle ciddi bir dirençle karşılaştık ama e, pes etmedik, devam ettik. Aynı şekilde beyin görüntüleme yöntemleriyle ilgili, beynin e, fonksiyonel görüntülemesine e, karşı çıkan bir şey vardı. Çünkü hatta bana bir meslektaş şöyle dedi, bu da aslında bir utançtır, bilimsel olarak utançtır. E, ben dedim ya bak, beynin ürettiği dalgalar var, bu dalgaları İşte E E G dalgalarının kaydını yaparak beynin çalışması hakkında fikir elde ediyoruz. Ben beyin E E G'sine, beyin dalgalarına inanmıyorum dedi. Saçma öyle şeyler dedi. Bunu tıpkı şuna benzetiyorum dedi. Bir bilgisayara elektrot takıp da bilgisayarın içindeki olanı anlamak gibi dedi. Siz beyne elektrot takıp beynin nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Ben bu, e, bu konuya inanmıyorum, tartışmam bile dedi. Bunu söyleyen meslektaş İzmir'den bir meslektaşımızdı. Yani bunu ama şu anda ne çıktı ortaya? Beynin ürettiği dalgaların anlamlı dalgalar olduğu. Hatta F D A şimdi beyinde, e, beynin ön bölgesinde hip-, dikkat eksikliği, hiperaktivitesi olan çocuklarda teta beta oranının farklılığını biyolojik marker, biyolojik belirteç olarak ilan etti iki bin on üç yılında. Ve bunu söyleyen meslektaşımla ben karşılaşıp bunu söylemek istiyorum ama, e, bu, bu, bu benim için bir rövanş olacak.